on sekiz Ekim Cumartesi günü Celebrity Discovery sıfır yedi on üç saatleri arasında limanımızda olacak. on dokuz Ekim Pazar günü Celebrity Infinity sıfır dokuz yirmi bir saatleri arasında, Viking Star sıfır altı on sekiz saatleri arasında, M V Gemini sıfır altı on iki saatleri arasında ve Star Legend sıfır sekiz yirmi üç elli dokuz saatleri arasında limanımızda olacak. yirmi Ekim Pazartesi günü Celebrity Journey on üç on dokuz saatleri arasında, Marina sıfır sekiz yirmi iki saatleri arasında, Silver Whisper sıfır yedi yirmi üç saatleri arasında, Variety Voyager sıfır sekiz otuz on altı otuz saatleri arasında, Le Dumont d'Urville on iki otuz yirmi saatleri arasında limanımızda olacak. on sekiz Ekim Cumartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz hafif sağanak yağışlı yirmi beş derece, gece ise kapalı on beş derece olacak. on dokuz Ekim Pazar günü Kuşadası'nda hava gündüz sağanak yağışlı yirmi üç derece, gece ise kapalı on yedi derece olacak. yirmi Ekim Pazartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz gök gürültülü sağanak yağışlı yirmi üç derece, gece ise kapalı on sekiz derece olacak.